Grip salgınına karşı grip aşıları da yolda. Aşıların yarından itibaren eczanelere ulaşması, piyasaya çıkması bekleniyor. Geçen sene grip aşısı temininde yaşanan aksaklığın ardından bu sene çok daha fazla doz için anlaşmaya varıldı. Geçen seneye göre en önemli değişiklik ise aşının fiyatı. Geçen yıl grip aşısı 73 liraydı fakat bu yıl ciddi oranda zamlandı. Şunu da belirtelim, 65 yaş üstü ve kronik hastalığı olanlar grip aşılarını ücretsiz yaptırabilecekler.
Grip aşısı yaptırıyor musunuz hiç?
Yaptırıyorum standart olarak normalde yıllık küçüklüğümden beri.
%50'nin üzerinde bir artış söz konusu. Firmadan aldığımız bilgiye göre 117 TL.
117 lira gibi bir ücret nasıl sizce grip aşısı için?
Bence yüksek. Çok yüksek.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Bence de çok yüksek.
Geçtiğimiz yıl 72,64 liraydı grip aşısı. %62,50 zamlandı, 117 lira oldu. Ama ihmal etmemek gerekiyor. Çünkü uzmanlara göre bu kış grip ağır geçecek.
Grip aşısının yarın depolarda, sonrasında ise eczanelerde olması bekleniyor. Geçen senenin tam iki katı grip aşısı gelmesi planlandı. Ancak fiyatının 117 lira olduğu söyleniyor.
Çok yükselmiş yani %60 zaten bir yılda hani yıllık enflasyon %19 falanken %60 üstü. Uygun değil tabii ki.
Yarın sabah itibariyle 15 Eylül tarihi itibariyle depolara aşılar gelecek. Yarından itibaren de eczanelerimize gelecek. Ya yarın akşamüstü gibi ya 16'sı sabah itibariyle aşılar eczanelerimizde olacak.
Geçtiğimiz sene 1 milyon 350 bin doz grip aşısı gelmiş, 65 yaş üzeri ve risk gruplarını ancak karşılamıştı. Bu yıl iki katı aşı için anlaşma yapıldı.
Bu yıl firmalarla konuştuğumuzda 2 milyon 400 bin doz civarında bir aşı gelecek ve geçen yıl yaşanan o kısıtlamalar yaşanmayacak. Yani bu yıl siz reçete ettirdiğiniz takdirde eczaneden aşınızı alabileceksiniz.
Grip aşıları yine aile hekimleri tarafından reçete edilecek ve eczanelerden alınacak.
Bazıları annesi için, babası için, çocukları için soranlar var.
Reçeteyle sadece alınabildi. O da aile hekimleri 65 yaş üzerine öncelik verdiler.
Yine özellikle kronik hastalığı olan ve 65 yaş üstü hastalarımız grip aşımızı sormaya başladılar. Ne zaman gelecek, bana lütfen bir tane ayırın talepleri başladı.
Peki aşılar kimlere ücretli, kimlere ücretsiz olacak?
65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan kişiler, onların aşıları devlet tarafından karşılanıyor. Diğer vatandaşlarımız ücretli almak durumunda.
Ve bir de uyarı.
Bu sene grip artı Covid vakalarını göreceğiz. Eğer böyle görürsek hem gripse daha öncekilerden daha ağır bir grip tablosu, Covid ise daha diğerlerinden daha ağır bir Covid tablosu ortaya çıkaracak. Grip aşılarını yaptırmayı ihmal etmesin insanlar.